Dinleyin, burada toplanmış cesur insanlar. Sizler, sıradanlığın zincirlerini kırmak ve gerçek bir fark yaratmak için buradasınız. Bu konuşmada size güçlü bir şekilde sesleniyorum. Artık hayatınızı değiştirmek, hedeflerinizi gerçekleştirmek ve sınırlarınızı aşmak için harekete geçme zamanı geldi. Hayatınızı beklemekle harcamayın. Beklemek, hiçbir şeyi değiştirmez. Hayallerinizi düşünmek, onları gerçeğe dönüştürmez. Şimdi, bu an, harekete geçme zamanı. Kendinizi koltuğunuza hapsetmeyin, adımlarınızı hızla atın ve sonuçlar yaratın. Düşleriniz ve hedefleriniz için ne kadar istekli olduğunuzu bir düşünün. Ne kadar çok çalışmaya, ne kadar çok fedakarlık yapmaya hazırsınız. Başarı, sizden fedakarlık ve sürekli çaba ister. Ter akıtmadan, gece gündüz çalışmadan, sınırlarınızı zorlamadan asla başarılı olamazsınız. Yolunuzda engeller olacak. Kabul edin, bu normaldir. Engeller, hedeflerinize ulaşmanız için sizi güçlendiren basamaklardır. Düştüğünüzde tekrar ayağa kalkın. Siz bir savaşçısınız ve başarının size ait olduğunu kanıtlamak zorundasınız. Mazeretlere sığınmayın. Bahaneleri bir kenara bırakın. Başarılı olmak için her adımı atmaya hazır olun. Size sunulan imkanları kullanın, yeteneklerinizi sergileyin ve hayal ettiğiniz hayatı yaratın. Sahip olduğunuz potansiyele inanın. Kendinize güvenin. Her sabah aynaya baktığınızda, içtenlikle kendinize "Ben bunu başarabilirim" deyin. İnanç, başarının anahtarıdır. İnanç olmadan, başarılı olmanız mümkün değildir. Başarılı olmak için kararlılık, disiplin ve sürekli eylem gereklidir. Sınırlarınızı zorlayın. Korkularınızı yenecek cesareti gösterin. Pes etmeyin. Başarının tatlı meyvelerini toplamak için mücadeleye devam edin. Bu dünyada gerçek bir iz bırakmak için buradasınız. Kendi hikayenizi yazın. İlham kaynağı olun. Diğer insanlara yardım edin. Daha büyük bir amaç uğruna çalışın. Siz birer lider, birer savaşçı olabilirsiniz. Şimdi ayağa kalkın. Dünyaya kendinizi gösterin. Hayat yönetimi elinize alın ve hedeflerinizi gerçekleştirmek için cesur adımlar atın. İçinizdeki ateşi yakın ve o ateşle kendinizi besleyin. Başarı, zorlukları aşabilenlerin hikayesidir. Her güne bir başlangıç olarak bakın. Bugün, yapabileceğiniz en iyi versiyonunuzu ortaya çıkarmanın günüdür. Geçmişin hatalarını unutun, gelecek kaygılarını bir kenara bırakın. Şimdi ve burada harekete geçin. Unutmayın, sadece düşler kurarak hiçbir şey elde edemezsiniz. Harekete geçmek için gereken adımları atmak zorundasınız.
İlerleme kaydetmek için zorluğu kucaklayın, sınırlarınızı zorlayın ve yenilikçi düşüncelerle ilerleyin. Kendinize karşı dürüst olun. Zayıflıklarınızı kabullenin, onları geliştirmek için çalışın. Başarı, kusurlarınızı görmekten korkmadığınızda başlar. Kendinizi zorlayın, sınırlarınızı aşın ve gerçek potansiyelinizi ortaya çıkarın. Bir plan yapın ve ona sadık kalın. Hedeflerinizi belirleyin ve onlara ulaşmak için disiplinli bir şekilde çalışın. Her gün küçük adımlar atarak büyük başarılara giden yolda ilerleyin. Zamanı iyi yönetin ve odaklanmanız gereken görevlere öncelik verin. Başarı yolunda yalnız değilsiniz. İnsanlarla bağlantı kurun, destek arayın ve birbirinize ilham verin. Bir topluluğun parçası olun ve başarılı insanların hikayelerini dinleyin. Onlardan öğrenin, yeteneklerinizi geliştirin ve kendinizi sürekli olarak yenileyin. Ve en önemlisi, pes etmeyin. Yolculuk zor olacak, başarısızlıklar olacak ve hayal kırıklıkları yaşayacaksınız. Ama asla pes etmeyin. Başarılı insanlar, zorluklara meydan okuyanlardır. Her düşüş, daha güçlü bir şekilde ayağa kalkmanızı sağlar. Sizler güçlüsünüz, cesursunuz ve başarılı olmaya layıksınız. İnanın kendinize, tutkunuzu yaşayın ve hedeflerinizi gerçekleştirmek için kararlılıkla ilerleyin. Sadece harekete geçerek, gerçek potansiyelinizi ortaya çıkarabilir ve hayallerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi ayağa kalkın. Sıradanlığın ötesine geçin ve kendi özgün izinizi bırakın. Dünyayı etkileyin, dönüştürün ve asla durmayın. Harekete geçme zamanı şimdi. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımda daha fazla içerik üretmeye devam edeceğim. Bu yüzden abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açarak yeni videolarımı kaçırmayın. Sizlerle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.